Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe'de sakatlığı bulunan Becao ve Fred'in sağlık durumu ile ilgili açıklama geldi. Süper Lig'in zirvesinde yer alan ve galibiyet serisiyle adından söz ettiren Fenerbahçe, önemli mevkilerdeki futbolcuların sakatlığı ile ilgili duyuru yaptı. Fenerbahçe Kulübü, Fred ve Rodrigo Becao'nun sağlık durumu hakkında bilgilendirmede bulundu. Fenerbahçe, Pendikspor maçında sakatlık sorunu yaşayan Becao ve Fred'in son durumları ile ilgili resmi siteden bir açıklama yaptı. Rodrigo Becao'da tendon kopması saptanırken, Fred Rodrigues'in kasık bölgesinde ikinci derece yırtık tespit edildi. Becao'nun yaklaşık iki üç ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Fred'in ise dönüşü on beş günü bulacak. Öte yandan Fenerbahçe'de bir diğer savunma oyuncusu Samet Akaydın'da herhangi bir bulguya rastlanmadı. Samet görev verilmesi halinde Trabzonspor maçında görev yapabilecek. Fenerbahçe'de Yusuf Akçiçek sürprizi. Fenerbahçe'de son olarak Becao'nun da sakatlanmasının ardından stoper bölgesinde büyük bir problem yaşanıyor. Serdar Aziz, Djiku ve Luan Peres'in sakatlıkları devam ederken orijinal stoper olarak elde sadece Samet Akaydın kaldı. Süper Lig'de bu hafta Trabzonspor'u konuk edecek olan Fenerbahçe'de İsmail Kartal'ın Samet Akaydın'ın yanında Jayden Oosterwolde'yi stoperde kullanması bekleniyor. Öte yandan dokuz Kasım tarihinde UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Ludogorets deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe'de Samet Akaydın, Mert Müldür gibi isimler UEFA listesinde yer almıyor. Teknik direktör İsmail Kartal'ın söz konusu maçta stoper tandemi merak konusu olurken, başarılı hocanın UEFA B listesinde yer alan Yusuf Akçiçek'i sahaya sürebileceği konuşuluyor. Fenerbahçe U on dokuz takımında forma giyen stoper Yusuf Akçiçek Ludogorets maçında İsmail Kartal'ın önündeki önemli opsiyonlardan biri olarak göze çarpıyor.